Bizim çoktan çeyreği bitti.
Evet.
Ayıp ya. Hmm.
Ha. Bu
Burası neresi?
bilmiyorum. Ha, burada ölmüştük, hatırlıyor musun?
Evet. Umarım çiçek yoktur.
Şu taraftan gidelim.
Ne taraftan?
Bilmiyorum. Gel karşıdan çıkalım.
Okey, geliyor.
Çok mu iyi? E, hiçbir şey yok çekecek. Ya hayır ya.
E, her yer lazer. Hazır gelmişken epilasyon falan.
<laughs> Olabilir.
Yani o kadar çok var ki. Bir mesaj.